Neyin bitti?
Burlay.
Allah.
Çabuk içtim niyeyse.
Kardeşim yalnız dikkat et o
Kanka sol. Hı.
çarpmasın.
Niye?
Çok şekerli ya.
Ha ben bayağı az koyuyorum ya.
Bir daha içmeyelim üstüne.
Ben çok şekerli ya içemiyorum ben. Suyunu çok koyuyorum.
İyi yapıyorsun. Kanka bence şey ya o biraz.
Aynen. Bu zararlı bir şey bence ya.
Riskli bir içecek ya. Bence çok zararlı bir şey.
Bence de kanka bu bayağı zararlı bir şey ya. Ben ilk kez aldım zaten merak ettim.
Ya biz de bir kere aldık eşimle, tamam mı?
Hı.
Kardeşim çok güzel çok güzel diyordu. Lan ben zaten şekerli bir şey içemiyorum öyle. Abi bir yudum aldım. Bak o kadar su kattım içine.
Hı hı.
Resmen midem kalktı ya. O kadar diyeyim sana. Hani içemedim, geri bıraktım.
Aynen. Şey kanka zaten. İlk yaptığımda ne?
Kayda başladım bu arada, haberin olsun. Kayda başladım bu arada, haberin olsun.
Ha tamam iyi yapmışsın. Ben şey ilk koydum ya suyunu az koymuştum.
Hı. Hı hı.
Oğlum baktım lan dedim bu nasıl bir şey dedim. Nasıl içiyorlar bunu?
Falan dedim ama abi tatlı
Sonra geri suyunu fazla koydum.
<laughs>
yolunda böyle işte Elif'in.
Soğuk soğuk iyi gidiyor ama.
Oralara gidip geliyor.
Evet, soğuk soğuk iyi gidiyor.
Naneli, naneli ya.
Yapıp geliyor.
Aynen.
Sonra kuzenim var şurada. O Malatya Hasan'da. O gelemiyor. Gülsena diye bir arkadaşım var. O Zonguldak'ta tıp okuyor. Çok sık gelemiyor.
Hı.
Başka da sen varsın. Başka bir tane çok yakın arkadaşım var.
Nereye gideceğiz? Aa, önümüzde lan hemen.
Aramızda bir şey olmadı. O kadar şey oldu.
Aynen ipucu.
Hı?
İpucu önümüzde.
Ben staja başladıktan sonra geçen sene Eylül'de
Şu tarafta adam doğuyor genelde.
Lan dur da ben öldüreyim işte.
hala yolda geliyor.
<laughs>
Öldü.
Ben böyle her şeylerine küserim. Hani çok mutlu olurum onlarla görüşmek.
Bak şurada adam doğuyor kanka.
Hala da öyleler. Yani bir yerde de
Şu tarafta.
İşte neyse
Bu arada bende şey var ya.
O sırada Elif de çalışıyordu ama onlar daha öğrencilerdi.
Şu ne lan? Şu ne?
Kovan anası.
Dönemlerine gidiyordu. Onların da hayatı çok yoğundu.
Yaratık işte. Şu arı koşuyor ya peşinden.
Bir iki defa
Ha.
Böcek koşuyor.
görüştük.
O.
Hani ben talep ettim görüşmeyi. Sonrasında
Şuraya gideceğiz biz. Niye bekliyoruz burada?
yani ben talep etmeden acaba onlar talep edecekler mi diye düşündüm. Talep etmediler. Sağlık fiyatları falan verdiler.
Kanka ne yaptın?
Öyle yaktım.
Yani.
Kanka bende şey var ya. Kopyalama işareti var bende.
İşte şey
Ne işareti var?
erkek işte şey Çağla falan da onlarda kalmadı.
Kopyalama. Delay. Delay galiba.
Onlarda
<laughs>
Çünkü işte o kadar müstehcen.
Neredesin lan sen? Oğlum imdat.
Lan kime sıkıyorsun? Kim sıkıyor? Yumruk at ona, yumruk at.
Hani Elif kim olduğunu Derya'yı biliyordu.
Kaç kaç. Nereden geldi o?
Dedi ki, Elif dedi hani
Canın var. Canın düştü mü?
evet diyor.
Düştü düştü.
Sonra kendime sordum.
Geri yükselttim.
Gel gel şuradan can bas.
Zaten böyle çok şaşırtıcı dönüp durdu.
Nerede?
Hiçbir şey olmadı yani. Sonra bana işte şey dedi. Ben bilerek
Ya bak burada çanta var.
pes ediyorum falan. Sonra biz İkizler'deyken Elif aradı, seslendi. Nasıl oldu, soracaktı falan diye. Ne yapıyorsun dedi. İkizler'deyim, sen ne yapıyorsun dedim. İşte ben de çalışıyorum. İşte böyle böyle sevgilimin işi var mı? Nasılsın? Hiç yok, tamam mı böyle? Ben de işte araştırdım falan. Sonra benim aradan birkaç şey kesildi. Yaklaşık bir veya 2 hafta sonra benim anneannem vefat etti. İki tane. Ve haberleri var biliyorum. Derya söylemişti. Haberleri olduğunu da biliyorum. İkisi de hiçbir şekilde aramadı. Hani ya hani bir cenaze için dedim tamam hani biz bir cenaze için bile birbirimizi arayamayacağız mı?
Bir dakika kanka.
Anladın mı? Yani Çağla'dan emin değilim bu arada. Çağla sonradan öğrenmiş olabilir ama Elif biliyordu.
Biri mi var?
Hani Derya çünkü ben söyledim demişti.
Kimi gördün?
Cenazeden döndükten sonra 3-4 gün geçti. Ben Elif'i aradım. Hani dedim böyle böyle evinizin yakınındayım, gelmek istersen falan diye, müsait değilmiş işte. Sen nasılsın falan diye sordu. Ben aracılığıyla bu arada.
Nereye gidelim?
Evet dedim, annem de vefat etti dedim. Hani köye gittik zaten. Ya işte haberim vardı arayamadım, şöyle oldu böyle oldu.
Hmm.
Tamam dedim, önemli değil, hani anlayabiliyorum falan. Sonra <clears throat> bu olay
Sesim nasıl geliyor şu an?
Biraz daha az.
İyi mi?
Eskisine göre daha iyi.
Tamam.
Ondan bayağıydı.
Tamam, şu an çok iyi o zaman.
Ha.
Kıstım bayağı sesi.
Aynen. Ya, aynen. Ya benlik sorun yok da.
Dışarıdan ses geliyor mu şu an? Dışarıdan ses geliyor mu şu an?
Yok şu an gelmiyor.
Tamam, süper.
Ya benlik sorun yok da. Belki şey falan olur yani.
Yok, benlik de sorun yok da. Aynen ne olur ne olmaz.
Hı.
Hı. Boss muydu bu?
Yok yok. Normal yaratık.
Oğlum ben bu oyunda daha hiç boss kesmedim ha.
Ya hep çatıştık çünkü. Bir de iki kişilik ya. Boss'u geç buluyoruz. Adamlar hemen buluyor. Aa boss burada. Oğlum nasıl bir şansın varmış lan?
Hani boss?
Başka bir şey isteseydin keşke.
Hani bu?
İçeride.
Hani?
Şurada içeride.
Ya böyle
Hatta bu tarafta.
zaman da bulmadım.
Oğlum bizi yaktın lan.
Hey ya, yanlışlıkla oldu.
Nerede?
Gel.
Yeni mi?
Bilmiyorum. Bindin mi?
Ha.
Çok çıktık ya. Bir tane aşağı ineceğiz. Adamlar geliyor bu arada. Ha bak boss burada. Aa. Gördün mü?
Gördüm. Nereye gidiyor?
Buna şeyle vuracaksın. Bıçakla vuracaksın.
Ha bıçakla mı vuracak?
Hmm. Kaç da kaç. Ona öyle dalınmaz. Ölürsün. Aa bunu kesmemiz çok uzun sürecek ya.
Niye?
Ya sağdan soldan balta falan bulmamız lazımdı. Ben mi sıkıyor?
Kanka silah sıksak etki etmiyor mu?
Az gidiyor canım.
Bakayım ya. Can nerede bu arada?
Bak. Oha kim lan?
Az mı gidiyor?
Ha, sen misin? Adam geliyor galiba.
Ha.
O çok vurdu bak. Pompalı ya.
Canım çok gitti.
Pompalı çok vuruyor.
Lan imdat. Kanka.
Mermi al mermi. Bak burada mermi var. Karşıda mermi var.
Ben
Lan oğlum nasıl can götürüyor öyle ya?
Abi çok vuruyor bu ya. Ya işte balta olsa şimdiye kesmiştik. Öldü öldü.
Kanka mermi kutusu, mermi şeyi var mı?
Defnet. Defnet.
Ne?
Defnet. Şimdi git F'ye bas. Aynen. Kanka bak şurada mermi var.
Nerede?
Bunu almışsın.
Aldım.
Bir tane daha vardı. Onu aldın mı?
Yok.
Ama bilmiyorum nerede olduğunu.
Şu mu lan? Yok. Nereye gidiyorsun şimdi?
Ya bekleyeceğiz.
Ulan merdivenden nasıl çıkıyor ha?
Bekleyeceğiz şu an. Muhtemelen yakınlarda bir takım vardır.
Onlar bize mi gelirler?
Aynen bize gelecekler.
Bu ne lan?
Karga.
Nerede?
Hı.
Şeyi öldürmek için ikinci silahımın bütün mermilerini harcadım kanka.
O kötü oldu ya. O pompalı yakından tek atıyor.
Kanka pompalıyla bile zor öldü ya.
Ya işte yaratıklara silah sıkılmıyor. Şey yapılıyor. Böyle baltayla falan öldürülüyor.
Direkt uzanma yok mu oyunda? Çömelme mi var sadece?
Yere uzanma bu.
Ben şu an mesela çatıdayım ya, çatıya uzanamıyorum mu?
Aynen çömelme var. Yok.
Şimdi bu canavar defnedilince ne oluyor kanka?
Ya işte ödülü alıyorsun.
He.
Tamam, ondan sonra hani 5 saniye görme hakkı kazanıyorsun. Bak kırmızı gözüküyor diye bakıyorduk hani.
Tamam. Ha.
O var. Ondan sonra şey. <clears throat> Bir de mesela haritada seni görebiliyorlar yerini. Taba basınca böyle şey çıkıyor.
Ne o?
Üstünde şimşek işareti çıkıyor.
Ha.
Ama şöyle bir şey. Gecikmeli görüyorlar ama. Mesela sen buradasın ya.
Aha.
Adam seni şurada görüyor.
Anladım. İyiymiş o.
Öyle bir durum oluyor aynen.
Bizim şimdi aşağı inmemiz mi gerekiyor tekrar? Birazdan.
Aynen, boss'u almamız lazım. Adam mı geldi?
Aşağıda biri varsa aşağıda.
Bir şey değil mi? Adam gelmiş olabilir ha.
İneyim mi ben aşağı?
İn gel birlikte inelim.
Ses ne?
Boss sesi. Kimse yok.
Kimse yok mu? Hemen kaçalım kanka buradan.
Hı. Kaçalım mı? Öbür boss'a mı gidelim? Ne yapalım?
Bence kaçalım.
Tamam kaçalım.
Şu oyunda bir kere kazanayım ya.
<laughs> A mermi. Bak bunlar kim biliyor musun?
Kim?
Oyunun developerlarıymış.
Şaka yapıyorsun.
Aynen developerları işte ne bileyim anlaşmalar olduğu yayıncılar falan. Ses gene geliyor ya. Öyle mi?
Gidiş yerini nasıl görüyorsun?
Neyine?
Nereye gideceğimizi nereden biliyorsun?
Taptan bakıyorum.
Ha.
Özet geçelim, çok uzattım da. Şimdi Çağla'yla
Sen dediğimi duydun mu benim?
Hangi dediğini?
ben böyle konuşmaya
Ha,
Mesaj attım ya.
Sonra ben de çok Çağla'yla buluştum
WhatsApp'tan mı?
Ondan sonra şey dedi, hani
O işte o mesaj. Aynısı.
Ha, duydum.
böyle konuşmuştuk falan.
Aynı gene mi? Hala mı?
Hı.
Sonra şey dedi, herhangi bir
Hı.
Hmm.
düşünce ya da herhangi bir imkanı yok dedi.
Dur bir dakika.
Hani bu kalemin zaten gelmesini istemiyorum. Ne olacak? Hani öyle
Buradan ses geliyor mu şu an?
Yok.
Sesim geliyor mu?
Yok, şu an gelmiyor. İyi. Ya senin sesin iyi.
200 mü?
Aynen çıkıyoruz.
Biri sıkıyor. Oha. Oğlum. Hayatımda biliyorum.
Ya ya buraya.
Bir saniye.
<laughs>
Oğlum beni zehirledin lan.
<laughs> Şimdi şey, bu gaz bombası hasar atmıyor, tamam mı?
çok üzülmüşüm.
Hı.
Onu fark ettim. Bir ara sürekli erteledim bunu.
Bir gün şey oynuyorum.
Sonra bir gün
1 vs 1 oynuyorum, tamam mı?
Hı.
Artık arkadaşlar, ben de
Adamın biri şeyden saklandı, çıkmıyor.
çünkü ne biliyor musun?
Evden. Gaz bombası attım ben de.
Dedim
Sürekli gaz bombası atıyorum. İki tane gaz bombası attım.
zorunda mı?
Hı.
Adam aynı yerde duruyor kanka.
Ben gidip bizim aramızda
En son adam öksürerek öldü.
onun lazım.
<laughs>
Bu ilişki
Aynen öyle bir şey varmış oyunda. Böyle 5-10 dakika falan öksürdü adam. Gazın içinde durdu. Ondan sonra öldü.
Sen bunu bilmiyor muydun?
Yok, bilmiyordum.
benim de adım var.
Oğlum düz bıçak açıldı bende.
Ben katılmadım. Çünkü dedim ben de onunla beraber beraber
Ne açıldı?
Düz bıçak.
var ne olacak? Bir
He. Muştalı bıçak iyi.
Tamam bu
Muştalı bıçak çok iyi.
Mustafa bıçak iyi mi? Tamam.
Aynen. Çünkü hem muşta hem de bıçak lazım oluyor.
Ben bu videoyu durduruyorum. Bir sonraki videoda bakarız.